Röportajı yapıyoruz. Birkaç sorumuz olacak size. Çok tatlısınız öncelikle. Ee, sağlık mı para mı sizce? <laughs>
İlk önce sağlık, sonra para tabii ki.
Ee, önceliği sağlık. Neden sağlık peki?
Yani sağlık olmadan para da olmaz bence.
Hmm, sağlık önce sağlık.
İlk önce sağlıklı olman lazım ki para, aynen.
Kazanacaksın. Sonra paran olsa da sağlığın olmasa da olur mu yani?
Her zaman para ama.
<laughs> Anladım. Peki bir sorumuz daha olacak. Asgari ücretli birisiyle evlenmek ister misiniz?
Yani
Ya da sevgi e, bunların üzerinden gelir mi veya aşk bunların üzerinden gelir mi?
bence gelir ya.
Gelir. Hı hı.
Bence pek
Peki bu konuda ne düşünüyorsunuz?
asgari ücretli mi?
Evet.
<laughs> Hani her şey pahalı <laughs> olarak asgari ücretli bir yere kadar.
Bir yere kadar diyorsunuz.
Ama
Hı hı.
ben denizcilik okuyorum, o yüzden pek de
Yani e, şöyle mi diyebiliriz? Mesela asgari ücretli birisi olur ama her şeyi birlikte yapabiliriz diyorsunuz.
aynen öyle. Evet.
Anladım. Diyelim ki çocuğunuz oldu, siz çalışmıyorsunuz. O zaman yine bir tercihiniz olur muydu?
Olmaz ya bence.
Olmazdı. Hı hı.
Aynen.
Peki e, şu an günümüzde siz Z kuşağı <laughs> oluyorsunuz. Özellikle size sormak istiyorum. Günümüzde e, evli bir insanın maaşı ne kadar olmalı? Ya da yeni evlenecek bir insanın maaşı ne kadar olmalı?
Şu an biz kendimizden örnek verelim.
Evet,
Yaklaşık bizim altmış beş yetmiş bin lira toplam masrafımız var yani.
evet.
Evet.
Masrafınız var.
İş yeri olsun, ev olsun, çocuk olsun.
Hı hı. Kişisel olarak aylık ne kadar masraf yapıyorsunuz?
Benim kişiliğim yani bir yirmi bin lira falan buluyor. yirmi otuz bin.
yirmi bin lirayı buluyor. Evet.
Evet. İdareli.
Asgari ücret biraz <laughs> olmaz gibi.
Evet.
Peki evlenmek isteseniz karşınızdaki kişinin maaşı en fazla ne kadar olmalı ya da en az?
Yani <laughs> bilemiyorum ben şimdi. Şu an denizcilik okuyorum.
Evet.
O yüzden yani biliyorsunuz denizcilik.
Bu soruyu açık bırakalım o zaman. Tamam.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Rica ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.